Heyecanlıyız. Biz daha önce 3 defa hijyen çalışması yapmıştık. Biliyorsunuz dünya üzerindeki bu korona belasıyla mücadelede bütün sokaklarımızı dezenfekte etmiştik. Bu akşam da yoğun Erdek halkımızdan gelen misafirlerimizden karasinek ve de sivrisinek olayında sıkıntı olduğunu belediye başkanımızla birlikte görüştük. Bunun için de bu gece bu son günlerde yaygın hale gelmiş, baş edilmez hale gelmiş olan sivrisinek ve karasinek için bu gece tüm çiftçiler olarak bütün arkadaşlarla birlikte bir etkinlik düzenledik.
Kaç merkezde olacak bu ilaçlama?
Şu anda tüm Kapıdağ'da 13 kırsal mahallemizde artı Erdek bölgemizdeki 6 mahallemizde de tüm sokak araları ilaçlanarak sivrisinek ve karasinek popülasyonunu kırmak istiyorum.
Girilmedik Bir nokta kalmayacak diyoruz.
Kalmayacak, evet. Sabaha kadar mücadelemiz.
Kaç traktörle bu mücadeleye katılıyoruz?
Şu anda 15 traktörle bir mücadeledeyiz. Yaklaşık 20 ton civarında bir ilaçlama, 20 ton su kullanacağız. İlacımız da ona göre hazır. Yani tahminlerimize göre bu popülasyonu kıracağız. Bundan sonraki çalışmalarında da Büyükşehir Belediye'mizin, Erdek Belediye'mizin bu etkinlikte, bu çalışma süresinde daha verimli olacağına inanıyorum.
Evet, bu çalışmadan sonra tekrar ileride yeni bir program olacak mı?
Şimdi karasinek popülasyonunda Ağustos'un 10'u gibi bir kuluçka dönemi daha bekleniyor. Eğer o dönemde tekrar bir aynı durumla karşılaşırsak tabii biz her zaman göreve hazırız. Çünkü biz bu coğrafyada doğduk, bu coğrafyada büyüdük. Tüm Erdek çiftçileri her zaman için her büyük sıkıntıda hepsi dirsek teması halindeydi ve de memleket için ne gerekiyorsa biz her zaman yaparız.
Evet başkanım.
Biz burada, evet.
Bu İMECE ile ilgili Paşa Limanı'nda da bir etkinlik olacak mı?
Şimdi onu belediyedeki ekipteki arkadaşlarımız mesela orası için de bir düzenleme yaptılar. O konuda pek bir bilgim yok. O yüzden bilgim olmadığı için söylemek istemiyorum bir şey.
Evet.
Ama orada da çalışma var tabii ki.
Var gibi.
Onlar da bizim mahallemiz.
Evet. Erdek'in bütün kırsal mahalleleri ve iç mahalleler dahil bu akşam gereken makro bir ilaçlama yapılacak.
Evet. Evet, aynen.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet başkanım, iyi akşamlar. Bir çalışma yapıyoruz gecenin bu saatinde. Sizden bu konuda bilgi alalım.
Erdek Belediyesi ve tüm çiftçiler el ele Erdek'teki sinekle mücadele için el birliğine bu akşam ilaçlama yapılacak. Tüm katılan çiftçi arkadaşlara teşekkür ediyorum. İnşallah bunun devamı da olacak. Arkadaşlara telefon ettiğimiz takdirde hepsinin tekrar gelebileceğini ve bu ilaçlamaların devam edeceğini söylediler. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet, ne kadar bir ilaç kullanacak bu akşam?
Bu akşam 12 traktör var. 12 traktörü de bizim şeyimiz veterinerlik bölümümüz ilaçları kendileri koyuyorlar. Köylerde de ayrıca bu akşam ilaçlama var. O ilaçları da biz temin ediyoruz. Derecelerini bizim veterinerlik hazırlıyor. Kimseye zarar da vermesin. Onun için gece birden sonra kısmet olursa Erdek'te bütün mahallelerimizde ve köylerimizde ilaçlama var. Akşam birkaç akşamdan beri tüm belediye yıkama araçları ve büyükşehirin de itfaiye aracıyla beraber sokaklarımızı bayrama kadar tamamen yıkayıp temizleyeceğiz. İnşallah halkımız da memnun olup bizler de el birliğine Erdek'i temizlemeye, turizme daha yakışır bir hale getirmeye el birliğine çalışıyoruz. Hayırlı.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.